Eğer bugün bu peygamber aleyhissalatü vesselam iyi anlaşılırsa göreceksiniz bütün mazlumlar, bütün haksızlıktan şikayet eden insanlar yani gelip onun eline, eteğine sarılacak ve seninle birlikteyiz diyecek. Ve Allah'ın izniyle o günler gelmiştir. Ve o günler o peygamberi ve bütün peygamberleri bu şekilde doğru anlayacak insanların sayısı çoğaldıkça Allah'ın izniyle başta bu coğrafya olmak üzere inanınız ki yeryüzünün şekli değişecek. Ve bu yeryüzünün, bu coğrafyanın şeklinin değişmesi için Allahu Teala'nın düğmeye bastığına inanıyoruz. Startı verdiğine inanıyoruz ve yürüdüğüne inanıyoruz şu anda. Söylediğim müjdeyi bir iki defa bazı misallerle teyit ederek sohbeti noktalamak istiyorum. Evet, bizi birileri kandırmasın. Efendim ahir zamandı, şöyleydi, böyleydi, hele liberalizm aldı yürüdü, kapitalizm aldı yürüdü, şu şöyle. Allah'ın dini gelecektir. Allah'ın dini bu dünyaya gerçekten bir daha ciddi anlamda gelecektir ve biz inanıyoruz ki Allahu Teala bizi bunlara vesile eyleyecektir. Allahu Teala bu işin içine bizi de sokacaktır. Bu coğrafyanın çocuklarını da sokacaktır. Çünkü tam uyuyor. Aynen uyuyor. Yani ve vecedeke elem yecidike yetimen feava. Ona da uyuyor. Yani çekmediğimiz çile kalmadı. Evet. Yani başımıza gelmeyen kalmadı. Bazıları hocam ya sen biraz, biraz ileri mi gidiyorsun? Nasıl bizi işte Hazreti Bilal'le kıyaslıyorsun bilmem şununla. Evet kıyaslıyorum. Evet söylüyorum. Yani diyorum ki evet bu coğrafyanın çocukları öylesine çileler çekti ki, öylesine Allah'ın dini uğruna bedel ödedi ki, yani Resulullah'ın Medine'sine de benzemedi, hicretine de benzemedi. Biz hicret biliyoruz, nedir? Evet hicret yani ilginç bir olaydır. Hicret bir bedeldir. Ama Allah'ın Resulü en azından Medine'ye vardığında oh dedi. Müslümanlar oraya vardığında şükür dedi. Ora onlarındı çünkü hemen mescit yaptılar. Yani ben bu coğrafyanın çocuklarının öyle hikayelerine şahit oldum ki ne Medine'si var ne Habeşistan'ı var, vardığı yerde. Yanlış mı? Yanlış mı konuşuyorum? Abartıyor muyum? Allah aşkına ben öyle hikayeler, öyle hakiki hikayeler dinledim ki ağzım ayrık kaldı. Ne Medine'ye hicrete benziyor, ne başka yere hicrete benziyor. Evet yıllarca, aylarca aynı şehirde olduğu halde Çocuğunu koklayamayan, öpemeyen insanlar gördüm. Evet, Hazreti Bilal o kayaların altında Allah Allah diye bağırdı, tamam. O Hazreti Habbab İbni Eret'in kalçaları yarıldı, oralara fitil sokuldu, yaktılar, eridi. Ama ben öyle insanlar biliyorum ki, öyle kardeşler biliyorum ki aylarca, aylarca işkencehanelerde vallahi ne Hazreti Bilal öyle çekti, ne başkası öyle çekti. Ve bunları abartmak için söylemiyorum. Ümitsizliğe kapılmayın diye söylüyorum. İnna Allâhe lâ yudi'u ecrel muhsinin. Allah ihsan sahiplerinin, müminlerin ecrini asla zayi etmeyecek. Bu namazları asla kaza etmeyeceksin ha. Sakın ha. Allah'a götüreceksin ve Allah'a diyeceksin ki Allah'ım işte sana bu namazlarla geldim diyeceksin. Belki göreceksin ki ömründe kıldığın en güzel namazlar bu namazlar olacaktır. Kardeşlerim, elhamdülillah 10 yıldır, 12 yıldır bu coğrafyayı, bu kardeşleri birebir geziyorum, dolaşıyorum, soruyorum. Ya sizin başınızdan böyle geçmedim. Hocam hangimizin başından geçmedi? Sadece anlatmıyoruz o kadar. O 15 gün öyle olmuş, öteki 10 gün, belki 5 gün. Böyle yani hangi Müslümanın bu coğrafyada başından bunlar geçmedi? Hele birisi anlattı. Hele birileri, yani cezaevi aracının içerisinde kıldıkları namazları anlattılar. Böyle şaşırdım kaldım. Yalvarıyorum. Ha, bu arada özür dilerim, atladım. Yani bize işkence eden, bana işkence eden adamlara yalvardım diyor. Ya ne olur ya? Bir namaz vakti şu kilotunu verin dedim diyor. Namaz vakti olsun, geri vereyim size. Şu namazı kılayım, geri vereyim dedim. Ama vermediler diyor. Kardeşler, size bir şey söyleyeyim. Yani o kadar şeyler dinledim ki, o cezaevi araçlarının üzerinde birbirinin üstüne devrile devrile yalvarıyoruz ya, şu namaz kılacağız. Her yer zaten çelik, araba kapılar çelik. Hatta hepimizi birden aşmayın. Yani ikişer ikişer çözün de namaz kılalım.
Vermediler diyor. Yani müsaade etmediler. Yani nice şeylere şahit olduk. Vallahi öyle şeyler dinledim ki ve yalvardım. Ne olur ölmeden şunları yazın. Yazamıyorsanız bir telefona, bir teybe, bir kasete kaydedin. Bir gençler gelir bunları anlatır dedim. Yalvardım. İnşallah yerine gelir bütün bunlar. Size bir başka şey daha söylüyorum. Hiçbir yerde söylemediğim bir şeyi söylüyorum. Peki dedim. Peki. Size böyle yapıyorlardı da bu PKK'lılara ne yapıyorlardı dedim. Hocam hiç sorma dedi. Hiç anlatmayalım. Şahit olduğumuz öyle olaylar var ki hiç anlatmayalım onları dedi. Yani bacılarını, kızlarını getirip anlatılmayacak erkeklerin yanında öylesine anlatılmayacak olaylar cereyan ediyordu ki bu coğrafyada. Ama Allah bana ömür verirse, evet şu anda belki bize düşmanlık yapıyor olabilirler. Şu anda belki buradaki toplantımıza tahammül edemeyip bu cahilce bazı şeyler yapıyor olabilir. Sakının ha onlara siz dil uzatmayın. Sakının ha bu arkadaşlara, bu insanlara yüzümüzü kara çıkartacak hiçbir söz söylemeyin. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de buyuruyor ki Ahbib habibeke hevnen ma asa en yekune bagîzake yevmen ma ve ebgız bagîzake hevnen ma asa en yekune habibeke yevmen ma. Bir bölümünü okuyayım çünkü uzun gider. Düşmanlık ettiğiniz kişiye öyle ölçülü, öyle kıvamında düşmanlık edin ki bir gün onlar sizin dostunuz olacakmış gibi. Evet, yani geriye bakamayacak sözler de söylemeyelim, davranışlarda da bulunmayalım. Allah'ın izniyle Allah bana ömür verirse bir gün bu insanların, bu PKK'lıların, bu KCK'lıların çektiklerini de anlatma şerefini ben bulacağım Allah'ın izniyle. Eğer onların gördüğü zulümler varsa ki vardır, hem de çok fazla vardır, haksız yere zulüm görmüşlerse onları da anlatacağım Allah'ın izniyle bir gün. Ve zaten şuna inanıyorum, eğer biz bu peygamberi bu şekilde anlattığımız zaman kısa zamanda zaten çok şey dümdüz olacak. Dümdüz olacak. Ve her şey, yani herkes peygamberin etrafında buluşacaktır.